Mini mini birler, çalışkan beşler, hepiniz Partikül Matematik kanalına hoş geldiniz. Ben Melih hocanız. Evet, beşinci sınıf matematik derslerine artık başlıyoruz. Öncelikle beşinci sınıf hepiniz için hayırlı olsun. Ortaokula başladınız artık. Büyüdünüz, abi abla oldunuz diyebiliriz sizler için. Ee, çok güzel bir yıl olmasını, çok güzel bir sezon olmasını diliyorum hepiniz için. İnşallah bütün yüzlerin üstüne atlarsınız. yüz, yüz puanları havalarda uçuştururuz ve sene sonunu da çok güzel bir ortalamayla ve hepiniz de inşallah takdirle sonlandırırsınız. Bunun için Partikül Matematik kanalı olarak biz elimizden geleni yapacağız. Seninle beraber bütün, özellikle biliyorsun en önemli derslerimizden biri, en çok gördüğümüz derslerden biri matematiktir. Bütün matematik derslerine en ince ayrıntısına kadar bütün taktikleriyle, kısa yollarıyla ve akılda kalıcı bir şekilde sana anlatacağım, aktaracağım. Senin de işin bunları çok iyi bir şekilde takip etmek, izlemek, ardından tabii kendi çalışmanı yapmak. Ama tabii ki de bunun için ne gerekiyor? Eğer değilsen ve gelecek videolardan da anında haberdar olayım, dersleri kaçırmadan izleyeyim istiyorsan ücretsiz bir şekilde abone olabilirsin kanalımıza. Abone ol butonu hemen videonun altında, ona basabilirsin. Arkadaşlarına da haber verebilirsin. Böyle böyle bir hoca var, böyle böyle bir kanal var, çok güzel beşinci sınıf dersleri anlatıyor diye bizden bahsedebilirsin. Bu bize güç verir, motive eder, haberin olsun. Aynı zamanda videoları da beğenmeyi unutmayın ki ben bu kanalda kaç tane matematik, beşinci sınıf matematik öğrencisi var onu da görmek istiyorum, tamam mı? Bunun için de beğen butonuna yine basarak e, ben buradayım <laughs> demiş olursunuz diyor ve seni ne yapıyorum? Şöyle ders ekranıma alıyorum. Görüyorsun ki ilk konumuz nedir? Milyonlar. Gayet önemli bir konu. Hazırsan başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi öncelikle bölük isimlerinden bahsedeceğiz e, ve bu sayıyı okuyacağız. Artık altı basamağın üstüne çıkıyoruz. dokuz basamaklı sayıları okuyacağız. Milyonları öğreneceğiz artık seninle beraber. Sen artık büyüdün ya, milyonları söyleyebilmelisin. Şimdi ilk olarak en sağdaki şu üçlü grubu görüyorsun. Bunların basamak isimlerini de konuşacağız. Biz bunun bölük ismine ne diyoruz biliyor musun? Buna birlik bölüğü diyoruz, tamam mı? Birlik. Ondan sonra binlik bölüğü geliyor. Şu kısım, yani birler, onlar yüzler dedikten sonra işte e, binler, on binler, yüz binler diyeceğiz. Hep binler diyoruz ya, işte o yüzden o bölüğün adı binlik bölüğü. Ve en son, daha doğrusu artık bu sene neyi görüyoruz? altı basamaktan sonra yedinci basamaktan itibaren ne diyeceğiz? Milyonlar bölüğü diyeceğiz, tamam mı? Birlik bölüğü, binlik bölüğü, milyonlar bölüğü. Bölük isimlerimiz bu. Bölükler gençler üçerli gruplardan oluşur. En sağdan itibaren bak üç tanesi birlik bölüğü. Ondan sonraki üçlü binlik bölüğü. Ondan sonra bir tane olur, iki tane olur, üç, yine üç tane de olabilirdi burada. Ona da ne diyeceğiz? Milyonlar bölüğü diyeceğiz. Peki gel senle bu sayı nasıl okunur onu konuşalım. Öncelikle şöyle bir sana kısa yol vereceğim. Şuradaki ilk noktayı görüyor musun? Bu noktanın adı bundan sonra bin.
O noktayı gördüğünde bin diyeceksin. Bin. Nereye bineyim hocam? Öyle, o, o binmekten bahsetmiyorum. Bin, e, on bin, yüz bin falan ondan bahsediyorum. Tamam. Oraya noktayı gördün mü bin diyeceğiz. Peki bu noktayı görünce ne diyeceğiz hocam? Onun da adı milyon. Tamam mı? Şimdi bak okuması çok kolay olacak seninle. Gel okuyalım. iki milyon. Noktayı gördüm, milyon dedim bak. iki milyon. Şurayı oku. dört yüz otuz bin. Çok güzel değil mi bak? iki milyon dört yüz otuz bin iki yüz seksen beş. Mevzu tam olarak işte bundan ibaret. Bu kadar. Şunun adı milyon, bunun adı bin. Bunu bilirsen bütün sayıları çok rahat patır kütür okursun, tamam mı? Hadi şunu okuyalım. Aşağıdaki sayıların okunuşlarını yazınız demiş. Hemen başlıyorum. Önce okuyayım sonra yazalım. üç. Neydi bu noktanın adı? Milyon. O zaman söyle. üç milyon sekiz yüz beş bin altı yüz otuz iki. Tamam mı? O zaman yazalım. üç milyon. Ne diyeceğiz? sekiz yüz beş. Oradaki sayı, şuradaki bölükteki, bu bölükteki sayı sekiz yüz beş. sekiz yüz beş bin. En sondaki bölüğümüz altı yüz altı yüz otuz iki. Şahane yazımdan dolayı özür diliyorum. Biraz fazla güzel <laughs> yazıyor olabilirim. <laughs> Şimdi sıradakini okuyalım. Nedir? yüz yirmi sekiz milyon otuz beş bin yedi yüz kırk iki. Bölüğün başında sıfır varsa o sıfırın bir değeri yok biliyorsunuz. Direkt orada e, sıfır otuz beş diye okumayız. Direkt otuz beş diye okuruz. otuz beş bin yedi yüz otuz iki. Ya da mesela e, şurada sadece beş olabilirdi. O zaman beş bin deyip geçecektik. Bunu yazmayacağım. Bu da size ödev. Herkes yorumlarda bunu yazsın. Bunun okunuşunu yazın yorumda, tamam mı? Peki aşağıda okunuşları verilen sayıları yazalım. Bak bunu yaparım. Bakalım. Birincisi seksen dokuz milyon. Aha, hemen başlıyorum o zaman. seksen dokuz milyon noktamı koydum. Devam ediyorum. altı yüz kırk beş bin. Ha, altı yüz kırk beş yazacağım. altı yüz kırk beş bin noktamı yazdım. En sonunda da ne yazıyor bakın? Şurada üç yazıyor. Şimdi benim şu bölüğü doldurmam lazım ama oraya üç yazmam gerekiyor. Yani şimdi sadece üç yazsam olur mu? Olmaz. Ne söylemiştik? Bizim bölüklerimiz üç kişi olacak. Üçerli, üçerli, üçerli ilerleyecek. Dolayısıyla bölüğü doldurmak için başına sıfır sıfır koyacaksınız. üç yazdığı için orada bir, bir kişi var orada. Olmaz. Yalnız olur. Yalnız kurdu e, kaparlar. Artık neyse işte, tamam, yalnız gez. Yalnız kuzuyu kurt kapar. Ha, öyle daha iyi oldu. Dolayısıyla o üçü yalnız bırakmayacaksın. Yanını sıfırla dolduracaksın. Her takım üç kişiden oluşacak. Haberiniz olsun. Peki mesela şu sayı daha zor.
yedi yüz milyon beş. Oha, sayıya bak. yedi yüz milyon beş. Hadi yazalım seninle bunu beraber. Nasıl yazacağım? Önce yedi yüz milyon. Bak noktamı koydum. Şimdi diyeceksin ki hocam bin yok. Yani yedi yüz milyon bilmem kaç bin diyemiyoruz. Bin yoksa yani şu milyonlar bölüğünü doldurdun. Binler bölüğü ve birlik bölüğü var. Bin, binlik bölüğü, birlik bölüğü var. Şimdi şurayı üç kişi doldurmam lazım ama sayının içerisinde öyle bir şey yok. Yoksa sen orayı sıfır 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 dolduruyorsun. üç tane sıfır. üç kişiyi oraya yerleştireceksin. Ondan sonra da buraya beş yazacağım. Ama beş bir tane olmaz. Orada üç kişi olacak. Ne yapıyoruz? sıfır sıfırı başına yapıştırıyoruz. Dedim ve geçtim. Gelelim basamak isimlerine. Sen basamak isimlerini zaten ilkokuldan biliyorsun. Bir tekrar edelim. İlk basamağımız neydi? Birler basamağı. Sonraki onlar basamağı. Sonraki şu sekiz yüzler basamağı. Ondan sonra artık binlere geçiyoruz. İlk basamağımız binler basamağı. Ondan sonra on binler. On binler basamağı. Ondan sonra yüz binler. Yüz binler basamağı ve şimdi yeni öğrendiğimiz milyonlara geçiyoruz. dört için ne diyeceğiz o zaman? Milyonlar basamağı. Ondan sonrası aynı zaten. on milyonlar basamağı. Ve son olarak yüz milyonlar basamağını yapıştırıyoruz. Bak baştan okuyalım. Birler, onlar, yüzler. Binler, on binler, yüz binler. Milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Tamam. Hadi seninle bir de sayı okumaca yapalım. Okuyalım mı şu sayıyı? üç yüz yirmi dört milyon altı yüz elli dokuz bin sekiz yüz yetmiş bir. Tamam mıyız? Hadi geçtik yeni konuya. Sayı değeri, basamak değeri konuşalım. Şimdi gençler, sayı değeri dünyanın en kolay konusu. Çünkü sayının kendi değerini istiyorum. Mesela ilk birler basamağında dört var. O sayının değeri nedir? dörttür. Tamam, bu kadar. Onlar basamağında sekiz var. O sayının sayı değeri sekizdir. yedi var, yedidir. dokuz var, dokuzdur. dört, dörttür. üç, üçtür. altı, beş ve yedi. Sayı değeri sayının bizzat direkt kendisidir, tamam mı? Aynısını yapıştır geç. Ama basamak değeri öyle mi? Ah, o basamak değeri tabii ki de öyle değil. Nasıl peki hocam? Şöyle.
Şimdi sayı değeriyle o sayının bulunduğu basamağı çarpacağız. Mesela dört birler basamağı değil mi? O zaman bunu bir ile çarpacaksın. dört kere bir nedir? dörttür. O zaman bunun basamak değeri dört. Peki sekize bakalım. sekizi on ile çarpacağız. sekiz çarpı ondan bunun basamak değeri seksen. yedi yüzler basamağında. O zaman yüz ile çarpacağım. yedi çarpı yüzden yedi yüz. dokuz binler basamağında. O yüzden bin ile çarpacağım. Bunun basamak değeri dokuz bin. dört on binler basamağında olduğu için on binle çarpacağım. Ve ne diyeceğim? kırk bin diyeceğim. üç yüz binler basamağında. Dolayısıyla üç kere yüz bin üç yüz bin diyeceğim. altı artık milyonlar basamağındayız. Dolayısıyla bir milyonla çarparsam altı kere bir milyon altı milyon yapacak. beş on milyonlar basamağına, dolayısıyla on milyonla çarpıyorum. Cevap beş çarpı on milyon elli milyon yapacak. Ve son olarak yedi yüz milyonlar basamağında. Dolayısıyla yedi kere yüz milyon yedi yüz milyon deyip basamak değerini bu şekilde bitireceğim. Tamam. Basamak değeri daha büyük olandır. Sayı değerleri bak buraya çarpıları koydum ama onları karıştırmayın. Sayı değeri sadece dört, sekiz, yedi, dokuz, dört, üç, altı, beş, yedidir. Geçtim. Sor bakalım buradan hocam nasıl soru gelir? Sordum bakalım. Bir sayı vermiş bize. Önce okuyalım mı? Okuyalım. Şurada noktalarımızı hayali olarak düşünelim. İlk noktamız şurada bindi. İkinci noktamızın adı da milyondu. Hadi okuyalım. altı yüz otuz yedi milyon sekiz yüz yetmiş bin beş yüz kırk bir. Mükemmel okuduk. O zaman soruya gelelim. Şimdi sorumuz şuydu. Şunları silelim ıvır zıvır. Neydi? Sayısında sayı değeri en kocaman olan sayının basamak değerini sormuş. Şimdi sayı değeri en büyük demek ne demek? En büyük rakamı soruyor aslında. En büyük rakam hangisi ki? Hemen şurada gördünüz değil mi? Sizi gidi çakallar, mini mini birler, çalışkan beşler, atlar onun üstüne görür. En büyük sayı değeri kimin? sekizindir. Peki bana şimdi bu sekizin basamak değerini söyleyin. Basamak değerinden önce onun bulunduğu basamağı konuşalım mı? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler, çat çat, yüz binler. Dolayısıyla bu arkadaşı yüz binle çarpacağız. Kim o? sekiz. O zaman sekiz çarpı yüz binden ne gelecek? sekiz yüz bin gelecek mi? Harikasınız. Geçtim. Şimdi dersi neyle bitireceğiz? Dersi E F S O ile bitireceğiz. Nedir hocam E F S O?
Efsane sorunun kısaltması. Yani karşınıza gelebilecek yeni nesil soru. Bizim derslerde böyle aralarda bazen yeni nesil sorular çözeceğiz ki seni ufak ufak neye alıştıralım? Yeni nesil çözmeye alıştıralım. Yeni nesil sorunun ne olduğunu öğren. Bir tık daha zor soruyu nasıl çözeriz? Nasıl yaklaşıyoruz? Nasıl böyle tokatlıyoruz? Onu sana öğretmek istiyorum. Yeni nesil diyorlar ama aslında yani matematiğin farklı bir dalı gibi düşünmeyin bunu, tamam mı? Burada da nihayetinde matematik yapacağız yahu. Matematiksel işlem yapacağız. Bakalım neymiş, ne yapacakmışız? Hemen okuyalım. on milyonlar basamağındaki rakamı yedi olan, rakamları farklı sekiz basamaklı en büyük doğal sayının yüz binler basamağı. Oo, işte EFSO budur. EFSO budur. Bana böyle gelin diyeceksiniz, tamam mı? Şimdi ben bu tarz soruları nasıl çözerim biliyor musun? Önce kodlamamı yaparım. Sayımız milyonlardan filan da bahsediyor. Şöyle üç bölükten oluşacak. Neydi bölüklerimizin ismi? Birlik, binlik ve milyonlar bölüğü. Hani binler bölüğü, e, hani binlik yazıyoruz da şöyle hadi düzgün yazalım. Şöyle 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 şöyle. Bu basamağımızın, e, bu bölüğümüzün adı birler bölüğü, binler bölüğü ve milyonlar bölüğü. Tamam. Şimdi o zaman <clears throat> bunların, bu bölüklerin hepsinde ne oluyordu? üç tane ne oluyordu? üç tane rakam oluyordu. Yani birler, onlar, yüzler, binler, on binler, yüz binler, milyonlar, on milyonlar, yüz milyonlar. Bunlar bölüklerimiz üçer üçer yazılıyordu. Şimdi bana burada bazı bilgiler vermiş. Bakalım. Mesela on milyonlar basamağı. on milyonlar neresi? Milyonlar bölüğünde milyonlar ve on milyonlar. Şurası yediymiş. Aha, ilk, ilk bilgi geldi. Tamam. Rakamları farklı sekiz basamaklı diyor. He, ben dokuz basamak açmıştım. sekiz basamak dediğine göre çat. En baştakini de sildim. Bak üç, altı, yedi, sekiz basamak oldu. Tamam. Şimdi buradaki ne yapacağım? Rakamları farklı en büyük doğal sayıyı yazacağım. Madem en büyük istiyorum, en büyük rakamları kullanmaya çalışacağız. Kim benim rakamlarım? dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Burada yediyi zıt çiziyorum. Kullanamam çünkü rakamları farklı demiş. yediyi ben sayımın içinde zaten kullandım bir kere. Bir daha kullanamam. Şimdi diğerlerini de büyükten başlayarak kullanmaya başlayacağım. En büyüğümüz dokuz. O zaman şöyle yedinin yanına dokuz gelsin. Sonra sekiz. Sonra yedi yazamam. yedi yazamam çünkü yediyi kullanmıştım. O zaman altıya geçiyorum. Şöyle altı, beş, dört, üç, iki. Yazabileceğimiz rakamları farklı en büyük sayı budur. Tamam mı? Bu sayının, doğal sayının yüz binler basamağını istiyor. Hemen gel basamakları bir hatırlayalım.
Birler, onlar, yüzler, binler, on binler ve bingo! Yüz binlere ulaştınız. Tebrik ediyorum. Yüz binler basamağında kim varmış o zaman? sekiz varmış. Gidiyorsunuz C şıkkına vuruyor ve dersi de orada bitiriyorsunuz. Gel face to face konuşalım. Şimdi sevgili minimi bir çalışkan beş. Dediğim gibi derslere devam edeceğiz. Milyonlar bu şekildeydi. Ara ara soru çözüm dersleri de yapacağız ekstra. Yazılı zamanınız geldiğinde ben size yazılı hazırlık çalışması da yapacağım. Çok güzel yazılı soruları da hazırlayacağız sizlere. Tek derdimiz siz yüzleri kapın, sene sonunda takdirle çok güzel bir ortalamayla bitirin. Tamam. Tek derdimiz bu. Sen de elinden geleni yapacaksın tabii. Tamam mı? Ödevlerinizi ihmal etmeyin, okulunuzu ihmal etmeyin ve tabii ki de partikül matematiği ihmal etmeyin. Her attığımız videoyu hemen saldırıp izleyin. Hepsinden mutlaka çok ciddi bilgiler kapacaksınız. Buna emin olabilirsiniz. Tamam. O zaman ne yapıyorum? Dersimi bitiriyorum. Bir sonraki derste yeniden görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve matematikte kalın. Hoşça kalın.